Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'nın koordinasyonunda yürütülen bu çalışmalar, kırsal bölgelerde yaşayan vatandaşların hayat kalitesini arttırmayı hedefliyor. Yapılan sathi kaplama, asfalt ve stabilize malzeme serimleri sayesinde köy yollarının kullanımı daha güvenli hale getirilirken, yağışlı havalarda da yol kalitesi korunuyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan yatırımlarla kırsal kesimde vatandaşların günlük yaşamı kolaylaşırken, özellikle tarım ve hayvancılıkla uğraşan köy sakinleri için yol konforunun arttırılması, üretim faaliyetlerinin etkinliğini ve verimliliğini arttırıcı bir rol oynuyor. Bu tür altyapı çalışmaları Şanlıurfa'nın kırsal kesiminde yaşayan insanların sosyal ve ekonomik hayatını güçlendirmek, bölgesel kalkınmaya katkı sağlıyor. İlerleyen dönemlerde planlanan ve devam eden çalışmalarla birlikte il genelindeki diğer ilçelerde de yollardaki konfor arttırılmaya devam edilecek.